Arkadaşlar ben Burak.
Ben de İbo.
Bugün sizlerle beraber ya da daha doğrusu benle ben ve İbo ile dört kişilik oyun oynayacağız. Hemen başlayalım.
Arkadaşlar dört kişilik ama biz iki kişiyiz.
Çünkü aga be
Hiç arkadaşımız yok aga be. Hiç arkadaşımız yok derken iki kişi vardır.
zor. Ee, ilk turu kim seçsin? Ben seçeyim. İkinci turu sen seç.
İkinci turda o bu olsun.
Bunu da ben seçiyorum. Tamam. Seçtim.
Bunu da ben seçiyorum.
Son bir tur kaldı. Onu da bu, bu da bu olsun. Ben seçtim. Tamam. Kırmızı benim.
Ben de yeşilim.
Yeşil olmuyor ki.
Dur. İbo bu oyunu biliyor musun?
Yok.
Nasıl?
Ben biliyorum. Ee, topu kurtar topu kurtarmaya çalışıyoruz.
Bir dakika anlatayım arkada. Neyse. Nasıl durduruyorduk? Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, aha.
Aferin.
Ben gol atacağım.
Ben şeker çima bitura. Ya tane te çi gorani müzik gore kırıyı.
Evet arkadaşlar. Ah, ay. Zor. İbo ne yapıyorsun?
Çok basma.
Sahanın dışına çıkmak yasak. Ben kazandım.
Ha. Ya.
Ne iki o. Aha en sevdiğim.
Benim de.
İbo biliyor musun bunu?
Evet.
Hı. Yes, ben aldım. Al iki. Aha. Biraz zor. Ah.
Bir.
Yes.
<laughs> Aferin.
Lan. <laughs> Yani en kişisiyim. Ne?
Arkadaşlar bir de böyle kazanana
Ah be.
arkadaşlar bir de kaybedene kazanan kaybedene şey yarım saatliğine yok, video bitene kadar kölelik yapacak. Onun videosu yarın. Evet. Son tur. iki sıfır yeniyorum. Oy.
Artık kaleden kaleye gol attı arkadaşımız.
Evet. Zaten kale kaleye atıldı. Ve kazanan ben, yaşasın.
Ben.
<laughs> Yeah, yeah.
Arkadaşlar mal gibi kaldım burada.
Zuhurt. Arkadaşlar size tipini göstereyim istiyorsanız.
Hayır hayır. Arkadaş Musa A, bırak, a, kafam karıştı, bırak gösterme.
Şaka şaka. Hı. Neyse iki tur daha oynayalım. Ondan sonra videoyu kapatacağız.
Evet.
Ve yarın kölelik videosu gelecek. Oo.
Ee, yarın sabah.
Ama kazanan.
Bugün gelsin mi?
Yok, bugün gelmesin.
Niye?
Yarın. Niyesi yok. Yarın gelecek.
Ee, ama sabah olsun. İbo abi sabah olsun.
İki kişilik.
Döverim ha çocuk.
Üç tur. Hmm, bu. Seç bu.
Ya.
Bu. Bunu da ben seçiyorum.
Ben de seçeceğim.
Ve bu.
Ben de seçeceğim.
Tamam. Kırmızı benim.
Ben de seçeceğim.
Kırmızı benim. Hadi.
Mavi de benim.
En sevdiğim oyun. Lan basmıyor, basmıyor, basmıyor. Aa. Telefon sıkıntılı. Arkadaşlar telefon sıkıntılı. <laughs> Yemin ederim telefon sıkıntılı. Aha. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Yeah! Yes! O. Sü Mauro Icardi. Uy. Oyun, İbo oynasana.
Hayır. Ay. Top savaşı.
<laughs>
U A. Hayır ya, kendi kaleme attım.
Yeah.
En dünya, dünyanın en noob kişisiyim.
Bana bakmayın. Telefonu da.
Zorba olma K N K ol. Ve oha! Her türlü kendi kalene gidecek o. Ne oldu? Aa! Ve ve bitti, ben kazandım. iki bir.
Arkadaşlar hile yaptı, hile açtı. Çünkü bu video eğlence olsun diye hile açtı.
<laughs> Yalan söylüyor arkadaşlar. Aha, son tur. Aa. Oy.
Arkadaşlar yeni öğrendim. Çok basınca yeniliyor.
Evet. <laughs> Oha. Ya. Aa! Hayır. Oy.
Arkadaşlar ben köleyim. Bırakın. Herhalde.
Bakalım son tur mu? Evet. Yehu, kazandım.
Bunu kazanırsam ben mi alıyorum?
Hayır, bunu ben kazandığım için köle videosu gelecek.
Hayır.
Oo.
Son bir tur yapalım. Onu kazanırsa gelmeyecek.
Ne gelmeyecek?
Köle videosu. Sen benim kölem olacaksın.
Hayır. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.